Hadis-i şeriflerde şöyle buyurulmuştur. Kasten mazeretsiz namaz kılmayanın diğer amellerini Allah-u Teala kabul etmez. Tevbe edinceye kadar da Allah'ın himayesinden uzak olur. Beş vakit namazı terk eden Allahu Teala'nın hıfz ve emanından mahrum olur. Namaz kılmayanın Müslümanlığı, abdest almayanın namazı yoktur. İman ile küfür arasındaki fark, namazı kılıp kılmamaktır. Namaz, imanın başı ve cehennemden kurtarıcıdır. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namaz hakkında konuştuktan sonra şöyle dedi. Kim namazlarını kılmaya devam ederse, kıldığı namazlar onun için kıyamette bir nur, delil ve kurtuluş vesilesi olur. Her kim de namazlarını kılmaya devam etmezse, onun ne nur, ne delil, ne de kurtuluş vesilesi olur. O kimse kıyamet günü Firavun, Karun, Veziri Haman ve müşriklerden Übey bin Halef gibi kimselerle beraber olur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazlarında gevşeklik yapanlar hakkında şöyle buyurmaktadır. Her kim namazlarında gevşeklik yaparsa Allahu Teala onu on iki belaya müptela kılar. Bunların üçüyle dünyada karşılaşır, üçüyle ölüm anında, üçüyle kabirde, üçüyle kıyamet gününde karşı karşıya kalır. Dünyada karşılaşacağı sıkıntılar. Müminlerin kalbinde buğz edilen biri olur. Salihlerin nuru ondan alınır. Allahu Teala onun kazancındaki ve rızkındaki bereketi kaldırır. Ölüm anında karşılaşacağı üç sıkıntı. Allah korusun, imanın gitmesinden endişe edilir, ruhunun çıkışı çok zorlu olur. Nehirler dolusu su içmiş olsa bile ölüm anında susamış bir şekilde ölür. Kabirde karşılaşacağı sıkıntılar. Kabri ona daraldıkça daralır, öyle ki kaburga kemikleri birbirine geçer. Kabri ona çok karanlık olur. Münker ve Nekir meleklerinin sorgu ve sualleri çok çetin olur. Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri buyurmuştur ki, namaz kılmayan her şeyden önce bütün müminlere zulmetmiş olur.
Çünkü her namazda Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin demekle bütün müminlere dua ediliyor. Namaz kılmayan her gün beş vakit namazda sünnetlerle beraber yirmi bir defa tekrarlanan bu duadan Müslümanları mahrum bırakıyor. Kıyamette bütün müminler bu haklarını namaz kılmayanlardan alacaktır. Namaza gevşeklik gösteren, kıymetini bilmeyip hafif tutan birçok cezaya uğrar. Ömründen hayır ve menfaat görmez. Çeşitli hastalık, aşağılık, hakaret ve zilletler içerisinde hayat sürer. Salihlerden saygı görmediği gibi çeşitli mahrumiyet ve sıkıntılara maruz kalır. Sıhhatinden hayır ve menfaat görmez. Namaz kılan Ya Rabbi dediği zaman Allahu Teala lebbeyk, söyle yapılsın buyurur. Namaz kılmayana lebbeyk işittim demez. Ancak namazı doğru kılan hayır ve berekete ve rahmete vesile olur. Namazda Hazreti Adem'den itibaren bütün müminlerin ve bütün mahlukatın hakları vardır. Namaz terk edilince Hakk'ın rahmeti örtülü kalır. Rahmetin gelmesine, kesilmesine sebep olunduğundan bütün mahlukat namazı terk edene buğz eder. Müslümanların dualarının bereketinden mahrum kalır. Ölse mezarı yanından geçen bir Müslüman okuduğu Fatiha'dan gerektiği kadar faydalanamaz. Allahu Teala böylelerine uluhiyet makamında özel hizmet sayılan namaza almadığından bu önemli hizmetten kovulmuş olur. Bu hizmet için verilecek olan faydalardan mahrum kalır. Namaz kılmayanın ölümünde gözlerinde korku alametleri, telaş ve hüzün eserleri, gözünü göğe dikme işaretleri görünür. Gözlerinin rengi değişir, yukarıya veya aşağıya doğru dikilir ki bakmak mümkün değildir. Burun delikleri kurur, kuş tüyü yatakta, süslü odada ve sarayda binbir ihtişam ve debbete içerisinde bulunsa da yine zelil ve aşağı olur. Namaz kılmamakla iman zayıflar. Bu kimsenin namaza saygısı olmadığından melekler, ölüler ve diğer yaratıklar da ona saygı göstermez. Şüphesiz namaz dinin direğidir. Kim onu dosdoğru kılarsa dinini ayakta tutmuş ve kim onu terk ederse dinini yıkmış olur.
Musibetlerin en büyüğü, kabahatlerin ve ayıpların en kötüsü namazı hafife almak, cuma namazını ve cemaati terk etmektir. Öyle ki Allahu Teala namaz ile dereceleri yükseltmiş, kötülükleri örtmüştür. Yer ve gök ehli o namazda Allah'a kulluk ederler. Namazı hiçbir Müslüman terk etmez ve dünyası onu namazdan alıkoymaz. Ancak şekaveti çok olan, günahı büyük olan, ticaretinde zarar eden ve bu zarardan pişmanlık duyanlar müstesna. Namazı terk eden kimse Allah'ın gazabına uğramıştır ve inkar ederek terk eden İslam'ın dışında ölür. Cehennem onun barınağı, kızgın ateş onun azap yeri ve son durağıdır. O, Allah katında lanetlenmiştir. Onun yerinden ve göğünden kovulmuştur. Allahu Teala'ya kulluk yapmak için yaratılan insan, bu temel görevini yerine getirirse, dünyada ve ahirette huzur ve mutluluğa kavuşur. Zaten yaratılış gayemiz Allah'a kulluk, ibadet etmektir. İlk görevimiz Allah'ın varlığına, birliğine, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine inanmaktır. İmandan sonra ikinci görevimiz namaz kılmaktır. Çünkü namaz dinin direği, ibadetlerin en üstünüdür. Yüce Allah'a karşı önemli ibadet görevimiz günde beş defa kıldığımız namazlarımızdır. Namaz Allah'ı sevmenin ve ona samimiyetle bağlanmanın bir göstergesidir. Namaz insanı Allah'a yakınlaştırır. Yüce Rabbimiz bize secde et ve yaklaş buyurur. Demek ki Allah'a yaklaşmanın en iyi yolu secde etmektir. Yani namaz kılmaktır. Namaz dinin direği, müminin miracı ve cennetin anahtarı, Allah katında en sevgili amel odur. Peygamberimizin gözümün nuru dediği ibadet yine namazdır.